Selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte bir gün boyunca noodle ile besleneceğim. Bye. Videoda birbirinden değerli ve farklı konuklar da var. Ne haber Görkem Bey?
Canım senden.
Aa! Bu sefer hem zor hem de çok eğlenceli bir video sizleri bekliyor.
Kalbimin derece sorunu var. Ateşi yok, göçebe konumu var.
Çok eğlenceli vlogumuz başlasın. Hi everyone!
Allah belasını versin abi.
Neredeyim ya? Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün bütün gün noodle yiyorum. Biliyorsunuz geçenlerde sarma yemiştim bir gün boyunca. Bugün de onun noodle versiyonunu çekeceğim. Şöyle ki gerçekten noodle yiyeceğim ama hep aynı markalar olmayacak. Birçok plan kurdum kafamda. Şimdi kahvaltıyı yapacağım sizinle birlikte. Birlikte hazırlayacağız, birlikte yapacağız, birlikte yiyeceğiz. O zaman hemen let's go. Dün şöyle iki adet noodle aldım. Normal körili. <gasps> Tavukluymuş. Neyse tamam. Tavuklu yiyeceğiz. Zaten günün ilerleyen saatlerine daha güzel planlar koydum. O yüzden bunu böyle yiyebiliriz. Tencereyi ocağa alıyoruz. Aa, ne oluyor? Aman tanrım arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. <laughs> Vallahi çok korkuyorum. Şu da bozuldu zaten. Şimdi tencereyi ocağa ekledik. Ocağımızı kaçta açalım? sekizde açalım. Hızlı kaynasın. O sırada siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Bir sonraki bir gün boyunca yedim serisinde ne yememi istiyorsanız onu yorumlara yazıyorsunuz. Yani hepsinin şu maka... Sakarlığım gerçekten diz boyu şu an. Şunların hepsi aynı makarnası ama içindeki soslar değişiyor. Let's go. Güzelim ha kız. Hiç söylemiyorsunuz ya. Ne yapıyorduk? Direkt içine mi ekliyorduk ya? Uzun zamandır yapmıyorum. Vallahi direkt koydum. Biz küçükken arkadaşımıza deli olduğumuz için, böyle akıl hastası, manyak, şizofren olduğumuz için direkt bunları çiğ çiğ yiyorduk. Bir pakete, hatta böyle birer paket alıyorduk, böyle yiyorduk. Diyorduk ki ne güzel ya, insanlar pişirip yiyor falan. O sırada gelsin virüsler, parazitler. Yani normalde baharatı buraya koyan arkadaşlarım falan oluyor. Ama ben öyle yapmıyorum. Piştikten sonra kendim hazırlayacağım. Bence çok saçma yani. Baharat kalmıyor. Sonuçta full su o. Sizce bu oldu mu ya? üç dakika doldu bu arada. Uzun zamandır yapmıyorum. Unutmuşum ya. Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Aman tanrım. Anormal bir şeyler oluyor şu an. Mutfak patlıyor Özlem abla. Abi ne oluyor şu anda yani? Neyse. Hele bir taşsın. <laughs> Hele bir taşsın yani. Taşıyor! Arkadaşlar bir şey yanlış mı yaptım ya? Normal haşlan işte ya. Şımarma. İlgi bağımlısı ya. Şöyle birazcık suyunu ayıracağım. <gasps> Lütfen ben yemek yapmayayım. Ay, çok mu pişmiş ya? Biraz öyle duruyor. Acı ve tavuklu bir sos varmış. Ama ikinci paketi kullanmayacağım çünkü gerek yok. Biraz pul biber koyacağım. Bu zehri zivan, zehri ziyan <laughs> inanılmaz acı bir biber. Annemle Mardin'den almıştık. Yani ay çok koydum. Ne yapacağım? Bayağı çok koydum şu an. Karabiber. Birazcık kekik koyacağım. Birazcık da tuz. Şöyle. Bayağı karıştıracağım çünkü çok acı koyduğum için onun bayağı yayılması gerekiyor. Evet, noodle'ımı aldım, suyumu aldım ve odama geldim. En sevdiğim alan evimde odam. Tabii ki bunu biliyorsunuz. Bakalım inşallah güzeldir yani. Acı olacağını biliyorum ama yapacak bir şey yok. Umarım çok lapa değildir. <laughs> Bayağı da tadım için biraz büyük bir kaşık aldım ama. Acı. Çok acı. Ama ben acıyı çok sevdiğim için sorun yok. Onun dışında çok güzel olmuş yani. Elinden de bir iş gelmesin be kızım be yani ya. Ben küçüklüğümden beri sağlıklı beslenmeye çok takık bir insanım. Çünkü küçükken sürekli makaleler okurdum. Araştırmalar yapardım. İşte şu zararlı, şu değil, bu zararlıymış. Şunu yersek bilmem kaç yüzyıl spor yapmak gerekirmiş. O yağı vücuttan atmak için falan filan. Baya böyle kafayı bu tarz şeylere takmıştım. Tam o sıra arkadaşım beni bunlarla tanıştırdı. Sene iki bin on yedi ya da on sekiz. Zaten bunların da yeni böyle popüler olmaya başladığı dönemler. Çok iyi. Ama çok acı. Her neyse biz bunu ilk başta böyle bir tattık. Müptelası olduk. Birlikte tatile gittiğimizde sabahlardık ve sabaha kadar bundan yerdik. <laughs> Bir de çok ucuzdu. Biz de öğrenciyiz malum. Favori aktivitemiz sabahlayıp noodle yemek olmuştu. O yüzden böyle seneler geçtikçe tabii ki hani zararlarından vesaire ötürü yemeği kestim. Hatta bunu en son dört ya da beş yıl önce yemiş olabilirim. iki bin yirmi bile olabilir. O yüzden bayağıdır yemiyorum ama bana hep çok güzel şeyler çağrıştırıyor. Böyle sürekli anılarımı hatırlatıyor. Özellikle bu kendin e, al yap üç dakikada <laughs> olanları. Ama tabii böyle şeyler yemeyin arkadaşlar. Çok zararlı. Genel itibariyle hani hızlı olan hiçbir şey sağlıklı değildir. Böyle pizzanı kendin pişir, işte poğaçanı yap bilmem ne falan. Bu tarz şeylere hiçbir zaman yanaşmayın bile yani. Kahvaltı olarak bunu tercih etmezdim tabii ki. Takdir edersiniz ki ama idare eder.
Çok acıydı. Şu an bitirdim. Şöyle göstereyim. Ama çok acı. Çok çok acı.
A few moments later.
Ve şimdi Tuğba ablamın yanına gideceğim. Tenis oynuyormuş. <laughs> Beni çağırdı. Ondan sonra onunla birlikte bir noodle macerası daha yaşayacağız. Çok spoiler vermeyeyim. Hemen gidelim. Evet. Evet, şimdi Tuğba ablamın yanına gidiyorum. Tenis oynuyormuş. Tenis oynar mıyım bilmiyorum. Hiç tenislik giyinmedim ama yanına gideceğim. Ufak bir kombin ve saç değişikliğine gidildi. Çünkü bu akşam konsere gidiyoruz. Ve kahve dünyada yaşarız neşesine. Vallahi çok güzel bir konser planlanmış. Oraya gideceğiz. Şimdi ablamın yanına geçeceğim. sekiz dakika gösteriyor. Allah'tan trafik yok. Bye bye. Hi sister.
Hay canım.
Ne yapıyorsun? Kombinle bakayım.
Senin tenis
Yağmur sana çocuk raketi getirdim. sıfır dokuz yaş aralığı.
O benim. Bu sizin. Uğur Hoca ile tanışın.
oynarken.
Arkadaşlar selam.
İstanbul'un en yakışıklı, P T, en yetenekli,
En yetenekli her M P T.
Ha, ama daha bir şeyler saymanız lazım.
<laughs> en esmer, en beni bekleyen.
En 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 yüzücüsü, en... Arkadaşlar bu arada Yağmur bizi tam bir buçuk saat bekletti.
Hayır.
Ben onu ablasına havale ediyorum.
Hayır, hayır. Allah'tan trafik yok. Hayatımda neye geç, geç kaldım? Hangi aktivitemize?
Bunu ben de söyledim Uğur'a, asla inanmaz. Ben de onu...
Bu arada Tuğba'yı da yarım saat bekledim.
Ha.
Fix bak, Tuğba'yı bir kere tam vaktinde almışlığım yok. Hep hep böyle ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bir de ben geç çıkıyorum evden.
Eroğlu kardeşlerin en bilindik özelliğidir bu.
Vallahi bak.
Bizim, biz piyasada bunun bu, bununla namımız ün saldı. Aman tanrım. <laughs> Oha, çok acıdı. Arkadaşlar saçım uçuyor. Haydi tenis şeyi.
Ne oldu Yağmur Eroğlu? Ne oldu? Kolay değilmiş değil mi?
Ya sus, hayat, hayatımda ilk defa oynuyorum.
Ne oldu ha? Süslenip gelmiş bir de. Güçlü vurman gerekmiyor zaten. Süzülecek.
Ay.
Aynen.
O daha güzel yapıyor.
Bunlardan zor arkadaşlar. Ebeli. Arabayı kıracağız, arabayı kıracağız. Zor. Biraz bayağı bir fazla geliştirmeleri lazım. Tuğba Hanım ne düşünüyorsunuz?
Bence ben daha iyiyim Yağmur'dan.
Değil mi?
Evet.
Yağmur.
Yağmur'da hiç umut yok.
Yağmur sanki birazcık sıkıntılı gibi oynuyor.
Sanki deli değil mi biraz?
Ya deli demeyelim de zor zor Yağmur iş. Burada ama birazcık.
Fön yapıp gelmiş. Biz onu bekliyoruz.
Harbiden ya ve sallana sallana gelmiş. İnsan bir kahve mave bir şey getirir.
Ha, kahvesi yok. Fönüsü var.
Tenis hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani yapabilir misiniz sizce?
Güzel. Evet ama sıkıcı yani, niye oynayayım?
Sıkıcı mı? Dünyanın en keyifli sporlarından bir tanesi değil mi sence?
Evet, ben çok sevdim. Yapamayınca sıkıcı oluyor.
Aa evet. Benim boyum uzun olduğu için ben birazcık kısalayım.
Sen uzunsun, biz kısa değiliz.
Kalbim kırıldı.
Evet, şimdi file markete geldik. Akşam yemek için <laughs> noodle alacağız.
Akşam yemeğinin noodle olmayan da ne bileyim.
Çünkü tüm gün noodle yiyorum.
Diyetim olmasa ben de yerdim.
Evet.
Neli ister isim.
Tenisçi kız, ne istersen onu seç. Aa, böyle değişik şeyler varmış ha.
Ben seçebiliyorum. Bak sebzeli limonlu falan ha.
Sen de bana eşlik eder misin?
Hayır, diyetim var benim.
Bir tanecik, bir kerecik güler misin?
Bir kerecik güler misin?
Anne.
Çek bak, böyle çek bir de.
Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Buraya, buraya bakayım.
Çek çek, bir, bir, çek.
Şöyle bir noodle var.
Sadece hak edene.
Bak burada aslında benim e, soya sosu falan var. Sabah yediğim değişik çeşit.
Ay soya da güzeldir ha.
Acı baharatlı hazır noodle. Özlem ablamla sen de yemek zorundasın benimle. Bunları alıyorum. Evet, ablalar kölelik için vardır. Bak geçen sene buradan limon tatlısı alacaktım bu şey olan. Çünkü ben onu çok merak ediyorum. Yoktu ve kalbim aşırı kırılmıştı. O yüzden umarım bu sefer vardır diyerek. Aa bak. Şunu hatırlıyor musun Tuğba abla? Dünyanın en çirkin şeyi.
Bir zamanlar ben her şeyi yiyebiliyorken denemiştim.
Şu an her şeyi yiyebiliyorsan da bunu yemezsin diye düşünüyorum. Limon tatlısını görüyor musun? Aa bak şu da çok şey. Tuğba abla. Bu TikTok'ta bayağı viral oldu.
Bunlar beni ilgilendirmiyor şu.
Tuğba abla burası bak full glutensiz ürünler.
Aa,
Glutensiz kurabiye, damlalı kurabiye. Şu aa bak bu bizim sevdiğimiz şey. Ama glutensizmiş. Ama şekerlidir evet.
A few moments later.
File market tadım test. Önce hangisini deneyelim?
bu ne? Bunu görmedim.
Bu port.
Glutensiz mi?
Evet tabii ki. Hem de bu şeker.
Nereden sal... Ha evet. Tamam hadi bakalım.
Hem glutensiz hem de şekeri meyveden diyor. Bir de gerçekten bu markanın ürünleri böyleymiş.
Açsana, ben bunu asıl merak ettim o zaman.
Tamam.
Şöyle bir şey. <gasps> Çok güzel koktu.
Oha! Oha!
Açın bir de.
Oh, çok güzel duruyor. Bir de ben bunları yapıyordum. Ama neden yapılmış bu? Hurmadan mı yoksa? Hmm, evet hurmadan. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel.
Ben bunu alırım ki.
Çok güzel, çok güzel.
Ben bunu alırım.
Vallahi reklam yok ama gerçekten çok güzel.
Ben okeyim abi buna.
Kaç veriyorsun onun üzerinden?
Yedi.
dokuz veriyorum ben.
Sen bitter seviyorsun. Bu biraz bitter.
Hmm. Aromayı da seviyorum. Limonlu, portakallı. Sen onu da çok sevmiyorsun.
Evet.
Şu glutensiz brownie. Asıl bunu merak ediyorum.
Hadise diyor ya brownie. Çok iyi.
Oha bu çok güzel. Bence yersin ya.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok başarılı. Okay, let's go. Şimdi noodle yapılan bir yere gideceğiz ve orada noodle deneyeceğiz.
Evet.
Oranın noodle'ları biraz daha farklı, böyle sebzeli falan oluyor. Ben daha önce denedim ama oranınki değil. Ve bir tane sürpriz bir arkadaşımız orada bizi bekliyor.
Kim?
Görürsün orada. O sürpriz konuk kim mi? Dırırırım, dırırırım, dırırırırırırırım.
Başka kim olacak? Görkem Aslan.
<laughs> Ne haber Görkem Bey?
Göster.
İyi canım senden.
Aa!
Ne aldınız kendinize kutu açılımı?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ayakkabı boyası aldım arkadaşlar. Ben beyaz ayakkabı giydiğim için boyuyorum. Çok temiz duruyor.
Aa!
Aa, mantıklı.
Geldik şimdi seçeceğiz. Değil mi Görkem Efendi?
Evet arkadaşlar, ben tokum, benim öyle bir zorunluluğum yok ama bir şeyler tatmak istiyorum.
<laughs> Evet.
Bayağıdır yemiyorum.
Tuğba Hanım ne, ne yiyeceksiniz?
Ya ben diyetimi çok bozdum bugün. Yoksa dün daha gece sushi yedim. Sana mesaj atmıştım, gördün mü?
Sushi yemeyeceksin ama şu an.
Noodle mı yiyeceğim?
Evet.
Hayır, sushi ye ya.
Hayır.
İlla ben de sushi şey.
Ya ama o da yemek zorunda, bana ne?
Sen al, ben tadına bakarım.
Sandım yok mu?
Sade var,
İstanbul Roll.
Ha, ama bence şey.
sebzeli var, tavuklu var. Bir noodle'ını denediniz mi? Ben denemedim, o yüzden bir fikrim yok.
Denemedim, ben noodle sevmiyorum.
Ama benimkinin tadına bakacaksın.
Bakarım hiç.
Onu da göster.
Sus.
Görkem'in hediyesi bu bileklik. Aa, o da Yağmur'un hediyesi mi? Ya size inanamıyorum.
Evet.
Ya ben bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Yağmurdan almış sağ olsun.
Ben niye mesela bu kadar dışlanıyorum?
Hayır. Emirhan sana alsın.
Emirhan?
Alayım ya, ayıp ediyorsun.
Benim bildiğim bir doğal taşçı var, oraya götüreyim seni. <laughs>
Emirhan'ın bugün stil biraz şey böyle. Bir tık böyle bin dokuz yüz yetmiş rapçisi.
Yok ya. Tarihe bak.
<laughs> Tam tarihi de verdim. Evet, ne alıyoruz sister?
Sen akşam böyle hareketler yap da saçımı boz sonra spreyle güzel saçımı. Hadi şu an dağınık.
Saçım nasıl olmuş hiç yorum da yapma bana ya. Hiç yapma zaten.
Güzel olmuş ya, böyle yakışmış bu arada.
Beğendin mi?
Düzleştirmiş. Bu da güzel, ben kadınlarda şeyi de seviyorum. Kabart, kabartma.
Kıvırcık.
Evet arkadaşlar, wasabi yiyorum.
Ye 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 ye.
Böyle çok iğrenç bir...
Oğlum o tek başına yenmez lan.
Bak şimdi.
Kendime getirdim. Oha çok fazla. O çok fazla.
Yo yo
Ben yerim.
Çok fazla.
iyi iyi.
Çok fazla. Oha, wasabi yiyen kız.
Ben acı seviyorum.
Acı değil bu ama.
Acı.
Nereliydin sen?
Adanalıyım. Allah'ın adamıyım.
Adanalı mı? Yakından arkadaşlar. yetmiş kilometre yakın. <laughs>
Yemeğimi göster Emirhan. Evet. Şöyle bir şey aldım. Sebzeli noodle.
Güzele benziyor bu arada. Şunlar herhalde marul.
Evet. Seninle birlikte deneyeceğiz şimdi. Ama çubukla.
Nasıl yeniyor ben bilmiyorum.
Chopstick'le.
Cahilim biraz. Bunu kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum bak.
Bilmiyor musun?
Kanka tam tersi.
Tamam, doğru işte.
Yok ama siz içeri içeri şöyle sokuyorum, bir şeyler yapıyorsunuz.
Hayır, doğru. Şimdi alıyorsun.
Sen ters tutmuyor musun?
Yok sen ters tutuyorsun.
He.
<laughs>
Merhabalar. Ben de diyorum nereden tanıyorum?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hoş bulduk.
Damla Nida.
Tanıştık sonunda.
Benim kızlar.
Evet. Merhaba.
Merhabalar. Aşkım çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz.
Yağmur.
İkisi de çok güzel, bak çok moralim bozuldu.
Ay. Durun, iki damla arasında. İki damla arasında dilek tutuyorum.
Dilek tut.
Ben de izliyorum onları. Nasıl yiyoruz? Böyle mi?
Çatal alalım.
Sen bana yedirsene ya, annem gibi.
Gerçekten annesiyim arkadaşlar ben bu çocuğun. Aç ağzını.
İnşallah üstüne düşür.
Nasıl?
Güzel de peşte yok mu?
Gerçekten çok güzel. Böyle bir acı bir tat da var. Zaten acı diye aldım.
Ses gibi.
<laughs>
Yani normal.
Beğendim ben ya.
Güzel ya.
Güzel desene.
Oo. <laughs> Maşallah hocam.
Güzel mi?
Hı hı.
Tamam.
Görkem ve sushi maceraları sunar. Evet.
Kaşık getirin, çocuk artık onu öyle yiyemez.
Evet.
Eliminen ye, eliminen. Elle mi yiyeyim?
Gözün öyle kalacak oğlum.
İlk defa sushi'nin içini dışını her yerini gördüm üç yüz altmış.
Bu ne abi, alınmıyor ki bu. Ne yani bu şimdi?
Alınmıyor suç suç sushi de. <laughs> Bak suç sushi de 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 diyemezsin. De suç sushi de.
Ne diyeyim? Suç suç suç.
<laughs> De Emirhan.
Suç sushi de.
Ne?
Suç suç sushi de.
Suç sushi de.
Hayır ama hızlı.
Suç sushi sushi. Suç sushi.
Suç sushi'de. Suç sushi'de.
Tamam yiyecek adam.
Arkadaşlar ben bunu şöyle yiyeceğim, kusura bakmayın.
Akıllara zarar sahne. Bu arada ben bir şey eleştirmek istiyorum. Bu ne ya arkadaşlar Allah aşkına? Bu ne tam olarak?
Efendim canım.
Çok sinirliyim. Rama kimiydi? Baba kimiydi? Neydi? Oradan bunları çıkarın yani. Kimse bunları yemez bence. Burayı ayırdım. Geri kalanını bitirdim. O yüzden çok da doymadım. Ama yine de güzeldi. Konsere geçeceğiz. Onun için eve gidip hızlı bir hazırlanma sekansımız olacak. Sonra konser.
Çok geç kalmayın ha kızlar. Çok geç.
Cuma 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 seni görünce benim
Güler. Kahpe dünyada yaşarız neşesine.
Yağmur en sevdiğin menajerin kim?
Kerim Gökgöz.
Mikrofonun yok.
Kerim Gökgöz.
İnşallah duyuyordur.
Best manager.
Yağmur çok şık olmuş. Kombini gördünüz mü? Gel şöyle dön. Wow, efsane. Match, match olmadık ama ben siyahım.
Ben de siyah giyinecektim. Dedim ki karalar bağlamayalım. Birimiz şıkır şıkır olsun.
İyi ki giymedin ya. Sonra match falan uğraşamayız.
Arkadaşlar burada bir yağ, iki yağmur, bir damlayız. Ve Yağmur'la Damla ikiz. Benim de Damla diye kız kardeşim var. Evet. Evet. Bir de yağmur yağdırdık Yağmur'la.
Ebelik.
Kalbimin derece sorunu var. Ateşi yok, göçebe konumu var.
Çok işim var.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Biz geldik kaldırlan maaşını, bir gecede eziyorum bir senelik maaşını. Sözlere çıkıp girdim Türkiye'nin kulaklarına. Hepinize diyorum dikkat edin bu laflarıma. Artık gelme istemem, hevesim kaçtı bir kere.
Gelme istemem. Hevesim kaçtı bir
Başkası değmiş tenime, bu konu aştı beni terk.
tenine.
Arkadaşlar az önce Mero geldi.
Herkesi korkuttu.
Az önce Mero geldi.
Evet.
Ama heyecandan hiçbir şey çekemedim. İki kere olabilir söyledi. Şimdi birisi evlilik teklifi edecekmiş. <laughs> Bakalım izleyelim.
Hepinizin vaktini çaldığım için özür diliyorum. Dostum Ako'ya bu fırsatı sunduğu için de çok teşekkür ediyorum. Aslında çalışmıştım bu konuşmaya ama elli bin kişinin önünde de yengenizin önünde heyecanlanıp unuttum. O yüzden kısa kesip son... Benimle evlenir misin?
Evet.
Yardımcı olur musunuz cevap için?
Çok özür dilerim yengeciğim. Arkadaşlar şimdi benimle birlikte söyle. Evet, evet.
Adam da yanlışlıkla ben evleneceğim öyle bağırdı.
Şimdi sıra bende.
Yağmur tüm çekimlere geç kalıyor. Bir saat diyor, iki buçuk saat sonra geliyor. Haksız mıyım?
Haklı
Yağmur yok şu anda burada.
Yağmur bir de araba kullanma sen, tamam mı?
Sen YouTube'un kraliçesi olacaksın. Bir saatte, bir buçuk saatte geç kalsan, iki saatte geç kalsan, dört saatte geç kalsan biz seni bekleriz. Ama ben beklerim, Emirhan beklemeyebilir.
Evet, biz Yağmur'la ilk defa tanıştık.
Evet.
Ve çok, O kadar enerjik ve tatlı bir kız ki.
çok tatlı bir kız,
Daha sonra favorimiz.
Evet. Hav Yağmur YouTuber.
Ben kırıldım biraz açıkçası.
Aşk olsun.
Hani Seni de oradaki D'yim.
sevdik tabii ki de. Senin için ayrı yorum yapacağız.
Tamam. Kraliçe YouTuber, favori YouTuber. Hani ben de YouTuber'ım.
Benim sayemde bu noktaya geldi. Komikti. Hayatta başarılar diliyorum. Ben girdiğim için daha başarılı olacağına inanıyorum zaten. En sevdiğim kardeşim de burada.
Yağmur ablamı çok seviyoruz. Çok başarılı, çok hırslı her konuda.
YouTube'un prensesi Yağmur abla.
Ay.
Az ve öz. <laughs>
Ay yakışıklım, yeşil gözlü.
Teşekkür ederim.
Ay Ahmet'ten daha yakışıklısın.
Ahmet duyma.
Gözünün yeşili de Ahmet'ten daha güzel.
Bizim övgü saati başladı.
sekiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi tavuk pilavcıya oturduk. Bu arada güncellemeyi unuttum. Herkes tavuk pilav yiyecek. Şöyle bir ekip. Ama ben noodle challenge yapıyorum. Aslında gün de bitti. Saat bir buçuk ama.
Görkem sen de ye.
Yine de yiyemeyeceğim.
Görkem sen de ye.
Ya bak.
Kola var.
Neyse ben yemeyeceğim. İzleyeceğim herkesi.
A few moments later.
Son öğünümü de yiyip videoyu sonlandırayım. Bugün file marketten aldığım noodle'lardan birini yapacağım. Ele almışım. Ee, acı baharatlı, soya soslu, acı delisiyim, o yüzden bunu yapacağım.
Ay çok acı. Evet, noodle'ımı bitirdim. Evet, gün değerlendirmemi alalım. O kadar eğlendim ki yani. Böyle güzel bir günü kayıt altına almış olduğum için çok mutluyum öncelikle. Noodle canımı sıkmadı bu sefer. Yani çok böyle bıkkınlık gelmedi. Çünkü sevdiğim bir şey zaten. Bir de uzun zamandır yemediğim için özlemiştim. Sarma benim en sevdiğim yemek ve devamlı yediğim bir şey. O yüzden beni çok boğdu. Noodle'ı ben bayağı dört beş yıldır yemiyorum. O yüzden biraz özlem gidermiş de oldum. O zaman videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bir gün boyunca yedim serisinde ne yiyeyim? Onu da yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz. Bye bye bebek. Bye bye bebek.